Diego Carlos'lara 11 milyon eurolar verirken sadece limit açmak için gencecik Yusuf'u Arabistan'a satmak zorundayken bir Mimovic parasına kimlere sattığı belli olmadan hisse satan Kerem'i bir yöneticinin ikramıyla bir ciklet reklamı gibi her yerde PR yapması için ancak alabilen, 3 kere Bankalar Birliği'nden çıkmak için tarih veren 21 milyar borçla mı yapmayı düşünüyor? Ben artık rakibimizin topçusunun başkanımla alay etmesini istemiyorum. Ben burada sevinen bir Galatasaray görmek istemiyorum. Ben çocukların doğum günlerinde, mezuniyetlerinde dilek olarak Ali Koç istifa diyen bir yönetim istemiyorum. Kısaca taraftarı olduğu bu kulüpte ve bu statta ve 30 milyon taraftarıyla sevilmeyen bir başkan tarafından yönetilmek istemiyorum. Başarısızlıkla bu kulübe çöken zihniyeti göndererek başlamamız lazım.